Ve dişler şimdi gündemimizde ana haberin sonuna gelirken diş sağlığımıza ve görselliğine dair bir haber sizinle paylaşacağız. Beyaz dişlere sahip olmayı elbette herkes ister ama bunun için hangi yöntemleri nasıl kullanmak lazım? Bununla ilgili uyarıların da içinde yer aldığı bir haber var şimdi sırada.
Diş beyazlatma ürünlerine güvenir misiniz?
Yok ya, güvenmem.
Güvenmiyorum, almıyorum da.
Diş beyazlatma uğruna farklı yöntemler deneniyor. En fazla tercih edilen yollardan biri de internette satılan diş beyazlatma ürünleri. Ama internette satılan ürünler her zaman beklenen sonucu vermiyor.
Diş doktoru varken neden ben öyle bir şey alıp kafamdan deneyeyim ki?
İnternet ortamında diş beyazlatma adına pek çok ürün satılıyor. Bu ürünler kimi zaman dişlere zarar verebiliyor. Peki sağlıklı bir diş beyazlatma nasıl olmalı?
Son teknoloji cihazları kullanılması lazım.
Minimum hassasiyet, hatta hiç yok denecek kadar. Çok başarılı olmuş gerçekten.
Diş bakımı sağlık açısından önemli. İşin diğer yanı da görünüm. Pek çok kişi bembeyaz dişlerin hayalini kuruyor. Bunun yöntemlerinden biri de lazer teknolojisi. Dişler çeşitli nedenlerle sararıyor. Sararan dişler lazerle beyazlatılıp sağlıklı bir görünüm kazandırılıyor. Uygulama ortalama 30 dakika kadar sürüyor.
Temizledikten sonra diş etlerimize iyice bir izole yapmamız lazım, izole etmemiz lazım. Yani bir bariyer sürüyoruz diş etlerimize. Ondan sonra ışık veriyoruz. Işık yarım saat, ortalama yarım saat dişler üzerinde kalıyor. Ondan sonra beyazlatma bitiyor.
Birkaç kere yaptım aslında. Dişlerimi temizletip beyazlattım. Çok memnun kalmıştım.
Lazerle diş beyazlatmanın herhangi bir zararının olup olmadığı akla gelen sorulardan biri.
Diş hekimi kontrolü altında yapılan beyazlatmanın hiçbir zararı yok.
Beyazlatma işlemi şu anda sona erdi. Hasta dişlerine bakacak. Nasıl olmuş?
İnanılmaz güzel olmuş.
Ve son bir not. Dişlerde beyaz görünümün sürmesi için uygulamanın 2 yılda bir tekrarlanması gerekiyor.
Sarı olmasından beyaz daha güzel.